Güney Afrika'daki Vatoz kumu heykeli, insanların başka bir canlının görüntüsünü yaratmasının en eski örneği olabilir. Güney Afrika'nın Cape Güney sahili, insan atalarımızın yaklaşık otuz beş bin ile dört yüz bin yıl önce Pleistosen çağında nasıl yaşadıklarına dair birçok ipucu sunmaktadır. Güney Afrika'nın sırlarla dolu kumsallarında insanlık tarihine dair şaşırtıcı bir keşif yapıldı. Yapılan araştırmalar yüz otuz bin yıl öncesine dayanan bir zaman yolculuğuna çıkartıyor bizi. Cape Güney sahilindeki Aeolianite kaya formasyonlarında insan atalarımızın yaşantılarına dair değerli izler bulundu. Ancak en dikkat çekici olanı iki bin on sekizde ortaya çıktı. Doğa dışı bir simetriye sahip, Vatoz kumunu andıran bir kaya heykeli. Bu keşif, insanlığın sanatsal yeteneklerinin başlangıcına ışık tutuyor. Kumdan şekiller yapmak çocuklarımızın sevdiği basit bir eğlence gibi görünse de, aslında bu faaliyet insanlık tarihinde çok daha derin köklere sahip. Eğer doğruysa bu heykel insanlığın kendi dışındaki varlıkların tasvirini yarattığı en eski örnek olabilir. Ancak bu keşif sadece geçmişimize değil, aynı zamanda geleceğimize de ışık tutuyor. Antik bir kum heykeli, insanın sanatsal ifadesinin evrimini anlamamıza yardımcı oluyor. Ayrıca Batı Avrupa'daki mağaralardaki muhteşem sanatın ortaya çıkışını da açıklamak için önemli bir bağlantı sunuyor. Sanat, insan olarak varlığımızın çok önemli bir parçasıdır. Bu da sanatın nasıl ve ne zaman başladığına dair fikirlerin pek çok kişi için ilgi çekici ve önemli olduğu anlamına gelmektedir. Eğer önerimiz doğruysa, bu sadece uzak atalarımızın başka bir türe ait sanatı ilk yarattıkları zamanı geriye itmekle kalmayacak, aynı zamanda şimdiye kadar esrarengiz görünen bir şeyi de açıklamaya yardımcı olacaktır. Haberin devamı aşağıdaki linkte mevcuttur. İyi okumalar.